Herkese selamlar. Keyifleriniz yerindedir umarım. Bugün Uzaylı Dosyası serimizde Ateş Topu var. Hadi videomuza geçelim.
Güzel.
Bekle, sende tuhaf bir şey var ben.
Ah, yanıyorum. Ama hiç öyle hissetmiyorum.
Çünkü ateş topu oldun. Ateşi kontrol edersin. Ateş topları ateş nefes.
Beni aşağılaman için zamanımız yok. Siz reaktörü kapatın. Ben böcek adamı hallederim.
Vazgeçeceğiz. Yani ne olacak ki? Ben şimdi de Hex'e karşı bebek kahraman mı olacak? Hey! Kime bebek diyorsun sen? Öyle mi?
Mümkün yok.
Belki. Kemerini bağladın mı? Hayır. Güzel.
Her ne çeviriyorsan Lav'ın işe yaramayacak. Kahramanlık zamanı.
Sen dur, dahası da var. Ateş topu.
Aa, plan yaptım bile. Adı da kahramanlık zamanı.
Ha, evet, kızarmaya hazır ol Malware.
Ne? Köpek ya da kedi yok mu? Senin için Nemetrix'i takacak bir şey bulamadın mı? Kendin takacak değilsin. Yoksa çoktan tırlattın mı?
Ateş Topu, Omnitrix'in gezegen benzeri Pyros yıldızından bir Pyronite'ın D N A örneğidir. Ben ten'in ilk on uzaylısından biridir. Ateş Topu'nun yeri bende ayrıdır. Zaten ben Ben ten'i Ben ten Klasik'le başladığım için klasikteki uzaylıların yeri ayrıdır bende. Mesela Çamur Ateş oldukça iyi olsa da benim gözümde bir ateş topu etmez. Aynı şekilde İnsanozor'u çok sevsem de bir dört kol etmez. Ateş topunun güçlerine bakacak olursak Ben'in en çok yönlü uzaylı formlarından biri olan ateş topu bir pirokinetiktir. Yani vücudundan yoğun ısı ve ateş üretme, kullanma yeteneğine sahiptir. Ateşi seçtiği herhangi bir şekle genellikle ateş toplarına dönüştürebilir. Ayrıca elindeki ateşi alevli yumruklar için arttırabilir ve bir ejderha gibi ateşi soluyabilir. Üstüne üstlük ısıyı ve ateşi aynı anda emebilir. Bu, yangını başlatabileceğinden daha hızlı söndürebileceği anlamına gelir. Ateş topunun ateşi bir tankı veya bir yolu eritecek kadar ısınabilir. Çünkü Vilgax'ı daha çocukken neredeyse kaynayan katrana gömüyordur. Birkaç yıl sonra ateş topu onu toprağa omuzlarına kadar gömmeyi başarır. Ateş topu alevlerini patlayıcı hale getirebilir ve ateşinin neden düzenli olarak patlamalara neden olma eğiliminde olduğunu açıklar. Bu notta parmak şıklatmasıyla ateş kullanımları bile yaratabilir. Aynı zamanda keskin yangın yapımı diskleri oluşturabilir. Zaman zaman ateş topunun kendisini kasırga benzeri bir duman girdabıyla sararak ve herhangi bir duman dağılmadan önce ortadan kaybolarak havada yeni bir yere hızla geçerek mesafelere anında kat edebildiği gösterilir. Bu Pyroportation'ın kapsamı bilinmemektedir ve sadece onu küçük mesafelere taşırken gösterilir. dört yaşındaki ateş topu öfke nöbeti geçirdiğinde ateş gücü Gwen'in süpernova sıcak dediği noktaya kadar büyük ölçüde artar. Sıcaklık o kadar şiddetlidir ki gençlik çeşmesini aniden buharlaştırır. Mağaranın büyük bir bölümünü de yok eder.
Sana söylemiştim ben, söylemiştim, söylemiştim.
Kes şunu, kes şunu, kes şunu!
Benzer şekilde ateş topu kendi ısısı ve ateşinin sıcaklığını arttırabilir. Ateş topu bir motor gibi geriye doğru ateş fırlatarak üzerinde yüksek hızlarda sürebileceği küçük bir yangın tahtası oluşturabilir. Bu tahtada sürekli bir çemberde binmek için yeterli beceriye sahiptir. Birkaç yıllık uygulamadan sonra ateş topu artık kendisini ileriye doğru iterek yüksek hızlı uçuş yapabilir. Ateş topu bir metro trenine çarpmaktan kaçındığında ve üzerinde tekrar belirdiğinde gösterildiği gibi etrafında ateşli bir kasırga üreterek ışınlanabilir. Ateş ve odun kömüründen yapılmış olması nedeniyle ateş topu karanlıkta mum gibi parlar. Ayrıca yanmaz, ısıya dayanıklı ve magmaya karşı dayanıklıdır. Ürettiği ısı sayesinde soğuğa ve buza dayanıklıdır ve bir evrimleşmiş Nekrofia'nın yani Ultimate Büyük Korku'nun buz alevleri gibi buzdan çıkmasını sağlar. Ateş topu yangını zemine yönlendirerek sınırlı terrakinesis yeteneğine sahiptir.
Bu yeteneğin bir sonucu bir kaya tahtası üzerinde havada gezinme becerisidir. Bu ilk kez Ben Allen'a kendi uçuş yeteneklerinde nasıl ustalaşacağını öğrettiğinde gösterilir. Ateş topu Victor'a karşı kendi yumruklarını tutacak kadar güçlenir ve birkaç adım geriye doğru tökezlemesine neden olur. Ayrıca bir evin kırık bir bölümünü kaldırabilir. Bir arabanın kapısını söküp kilitleyebilir. Ateş topu Vilgax ve robotların lazer patlamalarının yanı sıra Vilgax tarafından yüksek hızda birden fazla binaya fırlatıldık sonra bile dayanıklılığı hala sağlamdır. Olağanüstü yüksek atlama yeteneğine sahiptir. Su altında yüzebilir ve güçlerini kullanabilir ancak çok düşük yoğunlukta. Ateş topu ironik olarak ateş temelli bir uzaylı olmasına rağmen su altında nefes bile alabilir. Ateş topu küçük bir alevle vücudunu yakabildiği sürece Corruptras aracılığıyla bir Vladat tarafından kontrol edilmeye karşı bağışıklıdır. Ben hasta olduğunda ateş topunun güçleri tamamen tersine çevrilir ve pirokinezi, kriyokinezi haline gelir ve ateşini normal ateşten ziyade buzlu ateşten yapar. Şimdi de ateş topunun zayıflıklarına bakalım. Yeterli suya veya yangın söndürücü maddeye maruz kalırsa ateş topunun ateşi söner. Ancak yine de kısa sürede ısınabilir ve ateşini yeniden ateşleyebilir. Yukarıda bahsedildiği gibi bir soğuğun etkisi altında ateş topunun pirokinezi, kriyokinezi yani soğuk ve buz oluşturma ve kontrol etme yeteneğiyle değiştirilir.
Welcome everyone. What is a glorious day for football. Foden, wonderfully taken.
Bu yeni güçlere rağmen ateş topu ateşli doğasında tamamen işlevsiz çalışır. Soğuk hava sağlığına zarar verir. Bu da teknik olarak hala bir zayıflık olduğu anlamına gelir. Ateş topu dikkatli olmazsa yanlışlıkla kontrolden çıkacak ve belirli alanlara yayılacak bir yangına neden olabilir ki bu olmuştur. Ben on Classic ilk birinci sezon birinci bölümünde bu olay yaşanır.
İşte bundan söz ediyordum. Beğendim. Dur, bekle. Hay aksi, bu yüzden başım derde girecek.
Ateşli vücudu nedeniyle zaman zaman ateş topu kendini yakmadan, başka bir şeyleri yakmadan veya eritmeden hiçbir şeyi tutamaz. Ayrıca oturduğu yeri yakmaya meyillidir. Benzer şekilde belirli katlarda yanık izleri bırakabilir. Ateşten yapılmış bir gövdeye sahip olmasına rağmen ateş topu onu eritene kadar buzla hareketsiz hale getirilebilir. Yapıştırıcılar tarafından geçici olarak körleştirilebilir. Gelişmiş dayanıklılığına rağmen ateş topu megawattlarla savaşı sırasında yangın tahtasının kontrolünü kaybettiğinde ve beton bir sütuna çarparak onu fena halde sersemlettiğinde gösterildiği gibi ağır darbelerden hala acı hissedebilir.
Bir Pyronite olan ateş topu bir Crabdozer tarafından tuzağa düşürülmeye karşı savunmasızdır. Crabdozer zaten ateş topunun doğal avcısıdır.
Sakın unutma, Crabdozer bir Pyronite'ın doğal avcısı. Yani ateş topuna dönüşmesen iyi olur ben.
Doğru. Ama bu yeni Omnitrix istediğim uzaylıyı vermediği için ateş topuna dönüşmeyi denemeliyim.
Ah, olamaz. İnanmıyorum. Ah!
Ateş topunun ateş saldırıları genellikle elmas kafa, Crabdozer ve D N A'larından yapılan silahlar veya zırhlar gibi elmasla ilgili veya yanmaz her şeye karşı işe yaramaz.
Gwen, şimdi olmaz şapşal. Burada anlaşmaya çalıştım. Ben? Aa, peki sen kimsin?
Ben mi? Çok yakışıklıyım, görmüyor musun? Şimdi bana inandın mı? Büyük babamla beraber herkesi dışarı çıkartın.
<laughs> Ateş geçirmez. Pynorat'ın doğal yırtıcısının D N A'sından yapıldı. Onu yenemezsin.
Alan'ın da gösterdiği gibi ateş topu bir yüzen kanatın nöroşok patlamalarıyla felç olabilir.
Ah, ah, pek iyi hissetmiyorum.
Corruptora bağışıklılığına rağmen ateş topu Corruptras tarafından vücudundan yakılmadıkları sürece kontrol edilebilir. Bu arada ateş topuna dönüşen Kevin'in ateşi dört kola zarar vermemiştir. Şimdi de ateş topunun gözüktüğü bölümlere bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim